Merhaba arkadaşlar. Karşınızda benim adım Furkan. Bugün sizinle banka soygunu yapacağız. Gördüğünüz gibi benim arkadaşım o bankanın sahibi yani. Ama biz onunla bir film çekelim dedim. Ben ona bir gün çok sinirlendim. O zaten baya bir zengin Survivor'da baya bir maden falan buldu. Banka yaptı kendine. Ben sinirimden o bankayı soyacağım arkadaşlar. Bugün bölümümde öyle bir şeyler var. Bu arada arkadaşımın adı da Doğan.
Merhaba. Merhaba Furkan.
Şimdi o görecek. Yanımda değil. Uzaklaşıyorum. Ben gizlice ona gidip onu yakalayacağım. Ama akşam olmasını bekleyeceğim. Birazcık oyalanacağım buralarda. Öyle dolaşacağım. Odun falan keseceğim.
Ben şöyle kameramana bakayım.
Arkadaşlar
Şunlara bakayım. Birinci kayıtta bir şey yok.
Doğan annen seni çağırıyor galiba.
Bakayım. Ben bir gideyim bakayım.
Arkadaşlar bu Doğan'ın bilmeyecek şu anda Doğan. Oo, demir buldum arkadaşlar bu arada ben burada. Demiri alalım da bir kılıç yapalım. Arkadaşlar Doğan gitmişken söyleyeyim. Doğan aslında benim bankamı soyacak da bir şey yapmayacağım sanıyor. Ama arkadaşlar ben onun bankasını soyup o bayağı bir korumalar koymuştu. Onu izlemiştim ben. Ama Iron Golem koymadı galiba hatırladığıma göre. Arkadaşlar benim bu arada da bayağı bir şeyim varmış. Ha, ben bunun Doğan'ın eski bölümünden çalmıştım bunları. Ama onları kullanmayacağım. Kullanmam yasak. Ben bunu Doğan'ı kolay yollardan halledeceğim. Yapamadık. Bir tane daha odun almamız lazım. Bir iron kılıç yapalım arkadaşlar. Yetmeyecek galiba.
Tamam, bu bize yeter. Olmayacak şimdi direkt taş kılıç yapalım. Ay taş kazma. Oo, altında bayağı bir varmış. Ha, geldi mi Doğan? Tamam arkadaşlar, Doğan gelmiş. Ne dedi annen Doğan?
Efendim?
Doğan'ın gene annesi çağırdı. Doğan'ın gene annesi çağırdı.
Arkadaşlar kusura bakmayın ama mısır yiyeceğiz. Yani canınız inşallah çekmez. Geldim.
Oo arkadaşlar, bu arada kaç tane buldum? 5 tane buldum arkadaşlar. 5 tane iron buldum. Bana yeter de artar bile. Zaten bir tane iron kılıç yapacağım. Sonrası cacık yani.
Hala hiçbir şey yok ya. Hala kameralarımda hiçbir şey yok ya. Dışarı mı çıksam ki? Ama kameralara da bakmak istiyorum canım. Şimdi soygun moygun olur.
Arkadaşlar bu arada bazı kişiler bizim chest'imize girebiliyor rahatça.
Git çık orada bakayım.
Ben de ondan dolayı fazla bir şey yapmak istemiyorum.
Hala hiçbir şey yok ya. Çok canım sıkıldı. Ne yapsam acaba? Öf, öf. Çok sıkıcı. Neden bu kadar sıkıcı ya? Dört kameramda hiçbir şey yok ya. Dışarı çıksam soygun olur diye korkuyorum.
<laughs> Arkadaşlar bizim bu çarda baya bir oynayan da var. Ama biz görmüyoruz, etmiyoruz. Ben bir tanesini gördüm.
Merhaba arkadaşlar, şimdi ben soyguna başlayayım mı diye düşünüyorum ama havada baya bir kararmadı. Ben başka bir yere soyacağım değil mi Doğan?
Evet.
Hı?
Öyle dedin ya videoda. Videodan önce.
Aynen arkadaşlar, ben başka bir yere soyacağım. Ondan dolayı Doğan, annem mi çağırıyor seni? Ben öyle dedim gene.
Çağırmıyor lan.
Bence çağırıyor kanki.
Ya ne giriyor?
Arkadaşlar başkasının evini çözeceğim derken Doğan'ın evini soyacağım. Ay, Doğan'ın bankasını soyacağım ben. Ha, geldi mi Doğan?
Geldim.
İşte soyacağım banka karşınızda arkadaşlar. Bence ben şimdiden başlayayım. Ve soyguna başlıyoruz. Boş verin, zaten buton koymamış oraya. Zengin olduk arkadaşlar. Bak kısmında neler var. Arkadaşlar Doğan görmeden çalak biz. Zengin olduk arkadaşlar bu bölümde. Arkadaşlar bu bölümü sonlandırmadan ben bir 15 dakika daha çekeriz. Sonra sonlandırırız diye düşünüyorum. Arkadaşlar bayağı bir zengin olduk ya. Doğan, ben Doğan'ın bu kadar zengin olduğunu bilmiyordum. Yenim de kalmadı.
Geleyim bari bankaya. Şöyle bir kameralara bakayım.
Arkadaşlar kaçalım biz. Kameralara bakmadan. Lan kaçamıyoruz da. Allah, Doğan gördü bizi. Arkadaşlar kaçalım.
Bir artık bakayım bir bankama. Kameralarda bir cisim gördüm ama o neydi acaba ya? Merak ediyorum, acaba neydi o? Şöyle bir bakayım.
Arkadaşlar gel.
Şöyle bir aşağı ineyim bakayım diamondlarıma falan. Lan! Lan! Bankam! Hayır! Bankam soyulmuş! Hayır! Nerede? Nerede o soygun? Soygun nerede? Soygun!
Arkadaşlar öldüm.
Soyguncu nerede? Öldüreceğim onu. Ah, ne oluyor? Hayır. Aramam lazım o adam suçlu kim? Aramam lazım. Nerede? Ah, iyi. Bu tarafa gitmiş demek. Kesin oralarda bir yerde. Nerede o suçlu? Buralarda herhalde. Ben buralarda bir yerde çıtırtı mıtırtı duyuyorum da. Suçluyu aramak istiyorum. Suçlu neredesin? O suçluyu bir bulursam var ya, yapacağımı biliyordur o. Çok güzel bir şey yapacağım ona. Evi de yok ki bunun ya. Nerede bu? Nerede?
Ah.
Arkadaşlar hemen kameralara bakayım. Oo, bayağı uzağa gitmiş. A, T, yalanıyla.
Bu da ne böyle? Aman. Bu bir eve benziyor. Ağaç ev. Evet. Şüphelinin evi olabilir. Yani kırıp bakmam lazım içine.
Merhaba arkadaşlar. Bugünden soyma intikamını da aldım bulunuyor. Herhalde o beni hala arıyordur. Ben hemen gideyim.
Neyse. Geriden döneyim bari.
Arkadaşlar bugünlük de işim bitmiştir.
Ah, suya düştüm.
Ve görüşürüz arkadaşlar.